Bugün masalları anımsatan, her yeri ayrı güzel, her sokağı ayrı özel şehrimizdeyiz. Uzun soluklu ve güzel bir video ile aranızdayız. Milattan önce 9. yüzyılda Asur tabletlerinde Matiate olarak geçen vatanım anlamına gelen, dinlerin ve dillerin buluşma noktası Midyat'tayız. Süryani Hristiyanların mağaralarda yaşamasıyla başlayan yerleşim hayatı birçok kere talana uğrayıp, yakılıp yıkılmıştır. Ancak günümüze kadar ulaşabilmiş ve halen insanlarımızın yaşadığı bir yerdir. Mardin ilinin en geniş ve nüfus bakımından en büyük ilçelerinden birisidir Midyat. Müslümanlar ile Katolik, Ortodoks, Protestanlar bir arada yaşamaktadır. Sayıları çok az kalsa da Midyat içinde Yezidi nüfus da bulunmaktadır. Mardin il merkezine 67 kilometre uzaklıkta bulunan şehrimizi hadi elimizden geldiğince en ince ayrıntısına kadar anlatalım. Bir deyim vardır burada, Midyat'a gelen ağlar giden ağlar diye, gerçekten öyle gerçekçi, öyle güzel bir deyim kullanılmış ki burası için kesinlikle katılıyorum. Ben gittiğimde hayran kaldığım Beyaz Su Deresi'nden başlamak istiyorum anlatmaya. Her mevsim çarpıcı doğa güzelliklerine şahit olacağınız burası Midyat merkeze 30 kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. Dere kenarında çok fazla sayıda işletme var, hem yemeğinizi yiyip hem çayınızı içebilirsiniz. Midyat'a gelen herkesin uğraması gereken en güzel yerlerdendir Beyaz Su. Benim hayran kaldığım Beyaz Su'dan sonra başlayalım o zaman şehrimizin içerisini anlatmaya. Midyat'a geldiğinizde ilk olarak Midyat Ulu Cami mevkisinde bulunan Midyat Kent Müzesi'ni gezmekte başlayabilirsiniz. Merkeze 4 kilometre uzaklıkta bulunan müze eskiden harabe olan atıl vaziyette bekleyen bir hanın belediyenin onarması ve günümüze kazandırmasıyla oluşturulmuştur. Müzede Midyat'ta hakimiyet sürmüş Sümerlerden başlayarak günümüze kadar hüküm sürmüş tüm medeniyetlere ait eserler, antika dükkanları, halı, kilim ve telkari sanatının en güzel örnekleri görülmektedir. Sıla ve Hercai dizilerini belki bilenlerimiz vardır. Evet, varsa bu dizilerin çekildiği konağı gezmek ister misiniz? Burası da Midyat'ta. Midyat Konuk Evi ismiyle belediye tarafından işletilen bu konak taş işçiliğinin en etkileyici örneklerinden birisidir. Yine Ulu Cami mevkisinde bulunan ve belediye tarafından işletilen Midyat Kültür Evi var. Midyat tarihine ışık tutan bu yer mimari olarak gerçekten etkileyici yerlerden biridir. Kültür Evi gerçekten Midyat'ı deneyimlemek için en güzel ve özel yerlerden birisidir. Bodrum katında bir mağara bulunmakta olup, üst katında ise gerçek bir Midyat evi dizayn edilmiştir. Aynı zamanda dokuma halılarımızın en güzel örnekleri de buradadır.
Midyatımızın gezilecek anlatılacak evleri bitmez ama ben size her şeyi bugün en detayıyla anlatmak istiyorum. Çok fazla Süryani topluluğun yaşadığı Midyat'ta Süryani kültürünün yaşatılması ve tanıtılması amacıyla 2000 yılında Midyat Çevre Kültür Evi de eski bir Süryani evinin restore edilerek onarılmasıyla hizmete açılmıştır. İçerisinde atölyelerde bulunan Çevre Kültür Evi Midyat gezinizde listenizde olmalı diye düşünüyorum. Herkes Mardin evlerini bilir ama onun aynısı güzellik olarak onlarla yarışacak yerler şehrimizde de bulunmaktadır. Eski Midyat olarak bilinen Midyat evleri, otantik atmosferi tamamıyla hissedeceğiniz yerlerin başında gelmektedir. Bölgenin hava ve iklim şartlarına göre, taş ustaları tarafından inşa edilen bu evler günümüze kadar korunarak gelebilmeyi başarmıştır. Midyat evlerinde öyle bir hava var ki Sümerlerden kalma bu havayı hissetmek kesinlikle mümkündür. Hatta belki abartı olarak göreceksiniz ama dünyadaki en ihtişamlı kent silüetlerinden birisidir Midyat. Bu taş evleri görmeden ölmeyin diye de noktayı koymak istiyorum kesin bir şekilde. Birazdan tarihe tanıklık etmiş ve hala günümüzde kullanılan camilerimizi ve kiliselerimizi anlatacağım ama anlatmadan önce 3 köyü anlatmak istiyorum. Süryani nüfusun yoğun olarak yaşadığı Kafro köyü ilki bunlardan. Köy 3 katlı konaklardan oluşan enteresan bir köy. Ve bu konaklar birbirlerinden sadece teller ve kapılarla ayrılmıştır aslında. Bu köyü aslında hepiniz biliyorsunuz, şimdi söylediğimde aa evet diyeceksiniz. Kafro köyü günümüzde Pizza köyü olarak da biliniyor. Köydeki Kafros Pizzeria dükkanı köyün ününün tüm ülkemize yayılmasını sağlamıştır. Kafro köyünde pizzamızı yedikten sonra dünya üzerinde hala insan yaşayan en eski köylerden birisini görmek ister misiniz? Bagok Dağı eteklerinde bulunan Güven Köyü zaman içerisinde boşaltılsa da tekrar günümüzde canlandırılmaya çalışılmaktadır. Köyün tarihi ise tam 4000 yıllık yaşayan bir çınardır. Ezidilik inanışının hala yaşatıldığı bir Ezidi köyüdür Güven Köyü. Ezidi inanışını merkezinde görmek, burada yaşayanların hayatlarını, bayramlarını, önemli günlerini görmek için kesinlikle görülmesi gereken yerlerden birisidir Güven Köyü. Gelelim son köyümüze, eski ismiyle Zaz Köyü olarak anılan günümüzde ise Izbırak Köyü olarak bilinen il merkezine 20 kilometre uzaklıkta olan bu köy çok dizi ve filmin çekildiği yerlerimizden birisi olmuştur. Köyümüz yine Süryani köydür ve köy merkezinde tarihi bir kilise bulunmaktadır. Kilise halen aktif olarak kullanılmaktadır. Köylerimizi anlattık ama size 4500 yıllık bir gelenek olan telkari sanatının Midyat'ta hala yaşatıldığını söylemiştim az öncelerde. Midyat telkari sanatının doğduğu yerlerden birisidir ve ülkemizde en güzel örnekleri yine buradadır diyebiliriz.
Midyat Kaymakamlığı ve Artuklu Üniversitesi tarafından hayata geçirilen Telkari Tasarım Projesi ile Telkari'nin tanıtılması planlanmaktadır. Bunun için ise, o tarihi buram buram hissettiğimiz taş evlerimizden bir tanesi Telkari Tasarım Merkezi olarak kullanılmaktadır. Telkari Tasarım Merkezi'nden hem kendi telkarinizi tasarlama imkanınız bulunmakta, hem de telkari satın alma imkanınız bulunmaktadır. Aynı zamanda yapım süreçleri ile ilgili bilgi de alabilir hem de yapımını izleyebiliyorsunuz. Sümerlerden gelen bir tarihten bahsetmiştik değil mi? Hadi Sümerlerden kalma mağaraları anlatalım o zaman. İlçe merkezinde Akçakaya mevkisinde bulunan Midyat mağaraları şehre 500 metre uzaklıkta yürüme mesafesindedir. 8000 yıllık bu mağaralar, bazen insanlara yaşam alanı olmuş bazen ise savaşlarda sığınak olarak kullanılmıştır. Birbirleriyle bağlantılı olan bu mağaralar günün her saati ise ziyaretçilere kapısı açıktır ve giriş ücreti bulunmamaktadır. Bu camiden bahsetmiştik. Bu cami bir diğer bilinen adıyla Cevat Paşa Camisi'dir aslında. Midyatımızın gizli ve saklı bir hazinesidir. 1925 yılında camiye çevrilmiştir. Daha önceleri ise Süryani Kilisesi olarak kullanıldığı bilinmektedir. Bu cami şehrimizdeki en büyük İslam yapısıdır. Midyat'ta bu yapı kesinlikle ziyaret edilmeden geçilmemeli. Bir de öyle bir yer var ki yine 6-7 bin yıllık tarihiyle günümüze kadar ulaşmış ve dizi film senaristleri için en güzel yerlerden olmuştur. Turabdin Platosu'ndan bahsediyoruz. Dizi film senaristleri için vazgeçilmez bir yer olan plato aynı zamanda tarihiyle hem gezicilerin hem de fotoğrafçıların ilgi alanı olmaya günümüzde de devam ediyor. Turabdin Platosu'nun en eski en görülmesi gereken kilisesi ise günümüze kadar hala sapasağlam ayakta Mor Gabriel Manastırı'dır. 1600 yıllık bir eserdir Mor Gabriel Manastırı, hani biraz abartı olabilir belki ama tarihte ilk Hristiyanlar da burada yaşadı diyebiliriz adeta. Tarihin en eski Süryani manastırlardan birisi olan Mor Gabriel Manastırı, ismini Turabdin Metropoliti Mor Gabriel'den almıştır. Midyat'a 20 kilometre uzaklıkta olan manastır eski bir Zerdüşt tapınağı üzerine inşa edilmiştir. Ulaşmak için biraz zahmet gerektiren manastır Süryaniler için ikinci Kudüs olarak anılmaktadır ve en önemli mabed alanlarından ikincisidir. Şu an içerisinde insanların yaşadığı ve ibadetin devam ettiği bu mabette bu sebeple ziyaretçilerin her yeri gezmesine izin verilmiyor. Meryem Ana Kilisesi ise ihtişamlı taş işçiliği ve tarihi dokusuyla görülmeyi kesinlikle hak eden yerlerdendir. Milattan sonra 1. yüzyılda Romalılar tarafından zafer takı şeklinde yapılan yapı ilerleyen süreçte kilise haline gelmiştir. Günümüzde konuşulmayan Aramice yazıtları ise bu kilisede görmek mümkündür.
20. yüzyılda dıştan kubbe eklenmiş olsa da günümüze kadar tam anlamıyla korunmuş kiliselerden bir tanesidir Meryem Ana Kilisesi ve ibadet hala aktif bir şekilde günümüzde de devam etmektedir. Aslında birkaç köy anlattık ama Midyat'ta her köyde de bir tarih fışkırıyor adeta. Aslında tarih fışkırıyor diyoruz ama buradaki yapıların çoğu hala ibadet için kullanılıyor. Aktif bir şekilde insanların gelip ibadet edebildiği yerler. Usta taş işçiliği yapılmış eserler yüzyıllara meydan okumuş adeta. Onlardan bir tanesi de Keferze köyünde bulunan Morizozel Kilisesi. Altıntaş eski adıyla Keferze köyünün en yüksek noktasına inşa edilmiştir. Kiliseyi diğer yerlerden ayıran en büyük özelliği ise Çan Kulesi'dir. Heybetli ve görkemli bir çan kulesi bulunan kilisenin tarihi 6. yüzyıla kadar gitmektedir. Midyat taş işçiliğinin tarihten gelen gücünü en iyi gösteren yapıların en başında gelmektedir Morizozel Kilisesi. Onlarca kilise anlatacağız bugün sizlere, belki dinlemekten sıkılacaksınız ama maalesef sıkılmayın. Birisini atlasak diğerine haksızlık olacak gerçekten. Şehrimize bağlı Anıtlı Köyü içerisinde yer alan ve yüzlerce yıl metropolitlik merkezi olarak kullanılan Mor Sobo Kilisesi, halk arasında Hah Kilisesi olarak da bilinmektedir. Yüzyıllar içerisinde restorasyon geçirerek günümüze kadar ulaşmıştır. Süryanilerde din eğitimi özellikle önemlidir ki bunu kendimde yaptığım gözlemlerde fark etmiştim. Şehrimize 20 kilometre uzaklıkta bulunan Mor Barsamo Kilisesi ise işte günümüzde bu eğitim verildiği kiliselerden bir tanesi. 5. yüzyılda yapılmış olan kilise, 1943 yılında güzel bir onarım süreci geçirerek günümüze kadar ulaşmış ve Süryani çocukların din ve dil eğitiminin verildiği bir yer olarak kullanılmaktadır günümüzde. Bir de şehir içinde bölgemizin eski kiliselerinden bir tanesi var. Midyat içinde en kolay ulaşılabilen bir kilise hatta kendisi. Eski bir tapınak üzerine inşa edilen Mor Ahısnoya Kilisesi, 1900'lü yıllarda kurtarma çalışmaları ile onarılmış ve günümüze kadar büyük bir ihtişamı ile gelmeyi başarmıştır. Hep tarihten gelen kiliseleri anlattık. Sırada ise Cumhuriyet döneminde inşa edilmiş görkemli ve göz alıcı bir kilise var şehir merkezimizde. 1956 tarihinde Süryaniler tarafından yaptırılan Mor Şarbel Kilisesi ilçemizin en göz alıcı ibadethanelerinden bir tanesidir. Kilisenin iç ve dış cephesindeki işlemeler gerçekten insanı kendinden almaktadır. Ayrıca bu kilise bölgemizin en yeni Süryani kilisesidir. Manastırların hep farklıları da Midyat'ta yer almaktadır. Mercimekli veya eski adıyla Hapsus köyünde kayalık bir tepe üzerine inşa edilen Mor Lozor Manastırı diğer örneklerinden sivri bir kulesi olmasıyla ayrılmaktadır.
Ne zaman yapıldığı tam olarak bilinmeyen manastırın kulesi ise gerçekten görülmeye değer yerlerimizden bir tanesidir. Öyle yerler var ki yine mi manastır yine mi kilise dediğinizi duyar gibiyim ama hikayesiyle bile şaşırtan kiliseler, manastırlar var burada. Kendimde gezerken yolunda kaybolduğum ama şehrin içinde çok kolay bir yerde olan Mor Gabriel Manastırı'nda eğitim gören iki rahibin inşa ettiği Mor Abrohom Mor Hobil Manastırı 5. yüzyılda yaptırılmıştır. İçerisinde iki kilise ve bir Meryem Ana Kubbesi bulunmaktadır. Etrafında ise Romalılara ait mezarlar bulunmuştur ve mezarlar günümüzde de aynı yerinde durmaktadır. Hep Süryani kiliselerinden bahsettik ama burada Ermenilere ait de kilise ve eserler bulunmaktadır. Güngören köyünde bulunan ve 1650 yılında inşa edilen Mor Estefanos Kilisesi bölgemizde inşa edilen en görkemli Ermeni kiliselerinden bir tanesidir. Eğitim ve kültür alanında kullanılan kilise ise günümüzde tarih ve kültür gezilerimizin en uğrak noktalarından birisidir. Katolik, Protestan ve Ortodoksların ibadet yerleri olduğunu söylemiştik daha önce, şimdi de size Midyat Konuk Evi yakınında bulunan bölgemizde az sayıda bulunan Protestan kiliselerinden bir tanesi olan Betil Kilisesi kare planlı etkileyici yapısıyla yerli yabancı binlerce turistin ziyaretine uğruyor. Biraz ibadethaneleri anlattıktan sonra başka bir yapıyı anlatmak istiyorum. 1903 yılında Süryani bir vatandaş olan Musa Samas tarafından inşa edilen Gelüşke Hanı dönemi yansıtan kültürlerimizden bir tanesidir. İlk inşa edildiğinde ticaret ve konaklama için yapılan yapı daha sonraları pazar alanı olarak kullanılmaya başlanmış ancak şehrin yerleşimi değiştiği için atıl bir vaziyete gelmiş ve ahır olarak kullanılmaya başlanmıştır. Ancak bir iş insanı bu yapının işletmesini alarak hem turistlere ferahlamak, nefes almak için bir kafe yapıyor, hem de günümüze tekrardan kazandırıp tarihimizi yaşatmaya vesile oluyor. Midyat Eski Kent, Yeni Kent ve Estel olarak aslında bir nevi üçe ayrılmaktadır. Estel dediğimiz bölge ise şehrin Süryani nüfusunun yaşadığı modern yapılarla yüzlerce yıllık binaların iç içe olduğu bir bölgedir. Arabaların bile giremediği, benim dönmek için 15-20 dakika uğraştığım sokaklarda siz gezerken lütfen dikkat edin. Harika fotoğraflar çekmek için gideceğiniz Estel'de bir de Süryani yemekleri ve Süryani şaraplarını tatmadan dönmeyin derim ben. Ayrıca Estel bölgesindeki kiliseler, manastır olduğu gibi bir de Estel Hanı adı verilen bir han var ki oraya da uğramanızı tavsiye ederim. Bir de geçen Mardin çarşılarını anlattığımız videoda değindiğim bir çarşımız vardı Midyat'ta. Yüzlerce yıldır alışveriş yapmak isteyenlerin uğrak noktası olan Gümüşçüler ve Kuyumcular Çarşısı, hem fotoğraf çekilmek hem de binlerce ürün arasından alabileceğiniz şeyler bulunmakta. İlçemizde çoğu bölgemizde bulunan ve buraya özgü inşa edilen bir saat kulesi de var aslında.
Bölgeye özgü sarı katoli taşlar ile 1903 yılında yaptırılan Saat Kulesi, 2003 yılında onarım görerek günümüze kadar orijinal haline uygun olarak tekrar aktif hale getirilmiştir. Evet öyle ki uzun bir anlatım oldu, evet farkındayım ama masallar içerisinde kendinizi hissedeceğiniz, bölgemizin en güzel şehirlerinden en başında gelen şehir Midyat öyle kısaca anlatılacak bir yer değildi maalesef. Size bu sefer kanalımıza abone olun diyerek cümlemi bitirmek istemiyorum. Midyat için gezinizi bir, iki güne değil uzun uzun o tarihi, kültürü, havayı soluyacağınız zamanlara sığdırarak gidin demek istiyorum. Sağlıcakla kalın.